O sıkıntıyı yaşamamak, bir an evvel o bölgeden e, yani şu sayfadan diğer sayfaya geçmek lazım.
Tabii canım, yani Galatasaray takımının bu puanlarda olması
Ya inanılır gibi değil.
tabii bence. Ama işte dediğim gibi yani ben bu oyunun karşılığını kırk beş dakikada rakibe bir tek direkten dönen bir top döndü. Bir de gol yediler.
Ve eksi beş averaj ya.
Evet. Eksi tabii.
En dramatik olanlardan biri de o. Galatasaray takımı e, yirmi dokuz gol atmış, otuz dört gol yemiş.
Eksi beş, evet. Doğru işte söylüyorum.
Yani
Galatasaray sorunumuz gol yemesi. Gol işte o bölgede Pulgar oynattığı zaman ön libero'da herhalde farklılığını ortaya koyacaktır. Ama bunu yönetimin bunu konuşması lazım. Burak Elmas bu konuşmaları geçmiş başkanlar yapıyordu. Bu Domenech Torrent öyle dünya yıldızı, dünya önemli antrenör olarak gelmedi buraya. Adam paraşütle indi. Hayatta göremeyeceği bir hocalık görüyor Galatasaray'ın başında. Ona müdahale etmezseniz, bir akıllarla müdahale etmezseniz bu hataları yapmaya devam eder. O yardımcılarına ders anlatarak çözemez Galatasaray'ı. on kişi kaldıktan sonra oyuna müdahale etmeyen teknik adam mı olur ya?
şimdi bu Uruguay milli takımının kalecisi kaledeydi sakatlanmadan evvel. Muslera sağ beke bakıyorsunuz. Yedlin Amerikan milli takımının oyuncusu. Diğeri Sacha Boey'e sakattan çıktı geldi. Değişerek oynuyor. İki tane çok iyi stoper dediniz. Çok iyi anlaşan Marco ile Nelson. Sol bekte Van Aanholt. Bu takım otuz dört tane gol yiyor. Baktığınız zaman kağıt üzerinde kağıt üzerinde şey.
Ronald bugün sağ bek oynadı.
Ha ben gene söylüyorum, Galatasaray takımı yani iki üç hafta içinde bir seri yakalayacak.
Hı hı.
Bunu, bence bunu gösteriyor. Bunun ışıkları var Galatasaray'da.
Gomis'le yakalarsa yakalar.
Yakalayacak. Yani sonuçta bu kadro yakalayacak. Yani bir seri yakalayacak.
O potansiyel var diyorsun.
Kesin o potansiyel var. Yani şu anda baktığım zaman eğer Torrent Galatasaray takımını çalıştırdığını hatırlayıp kendi egosunu tutmazsa nasıl Pereira'yı konuşuyorduk. Şimdi Torrent'i yavaş yavaş konuşmaya başladık. Torrent o egoları bir tarafa bırakıp Galatasaray takımında doğru oyuncuları tercih edip sahaya doğru bir takımla çıktığı zaman Galatasaray, ben inanıyorum, bayağı bir seri yakalayacak.
Ya işte basın toplantısında gazeteci arkadaş bunu soracak ya. Siz ya değişiklikleri yapma konusunda geç kaldığınızı düşünüyor musunuz?
Şu
Rakip yetmişinci dakikada on kişi kalmış. Neden seksen iki dakika beklediniz oyuncu değiştirmek için? Pulgar'ı da Taylan var ya, Taylan'ın elini işareti var. Sakatlandı beni çıkarın dedikten sonra kaçıncı dakikada çıkardığına bakın.
Emre Kaplan'a söyleyin Levent Tüzemen'in notunu.
Sorsun. Benim sorumu sorsun.
Basın toplantısında sevgili e, arkadaşlar Tolga Eyüp e, bunu sorsun.
Evet. Evet.
Şimdi e, Levent abi şöyle e, son beş maç Giresunspor'a bir sıfır yenilmişti. Hatay deplasmanında dört ikilik bir skor vardı. Kasımpaşa maçında üç bir kaybetti Galatasaray. Trabzonspor'a iki bir mağlup oldu. Orada bir devre e, o oyunu şu maçların içinde ayrı bir yere koymak lazım. Bugün Alanyaspor maçında bir birlik beraberlik. Şimdi e, içeride Kayserispor maçı var. Ki Kayserispor hafta içinde Fenerbahçe ile bir Ziraat Türkiye Kupası son on altı turu maçı oynayacak.
Tek maç oynayacak.
Tek evet. Maç oynayacak.
E, yani bilmiyorum, belki uzayacak, belki penaltılayacak, bilemiyoruz. Yani bir şekilde e, bir büyük takımla zor bir mücadeleye çıkacak. Ardından e, on ikisi demek ki e, on ikisi cumartesi, pazar mı oluyor on ikisi? Bugün ayın altısı cuma
yedi olsa on üç olsa pazartesi oluyor.
pazartesi oluyor.
Öyle oluyor. altı Şubat yedi gün koyarsan on üç Şubat on ikisinde mi oynuyor?
Pazar olmuş. on ikisinde oynuyor.
Pazar oluyor.
Pazar oluyor.
İşte pazartesi pazar oluyor.
Pazar günü Kayserispor'la oynayacak.
Evet.
Ee, Göztepe deplasmanı var.
O arada bayağı ara var ama ha.
Ee,
on iki Şubat'la yirmi bir Şubat
yirmi, yirmi bir pazartesi oynuyor.
yirmi yedi e, yani o maçlardan birisi işte şeye geliyor, pazartesiye.
arasında.
Göztepe pazartesiye geliyor.
O diğeri de.
Pazartesi geliyor da on iki ile yirmi bir Şubat arası dokuz gün var.
İşte.
O bir avantaj yani.
Evet.
Ha.
dokuz gün çok var yani.
Bir de Türkiye Kupası oynamıyor.
Sonra altı gün var Rize ile içeride oynuyor.
Rize maçından sonra da Konya deplasmanı ve Beşiktaş maçı. Yani şu bir, iki, üç, dört, beş, altı maçlık seride Göztepe, Konya, Gaziantep deplasmanları kolay deplasmanlar değil elbette ama hani
Konya Gaziantep deplasmanı Alanya deplasmanından da zor deplasmanlar. Gördüm ben Gaziantep takımını. Konya takımı da zirveye oynuyor. Kolay bir takım değil. Yani Galatasaray bu zamana kadar
Kayseri maçı cumartesiymiş. Biz yanlış hesaplıyoruz.
ne hangi maç?
Kayseri cumartesiymiş bu arada.
Öyle mi?
O yüzden dokuz gün oluyor. Cumartesi, pazartesi. Ben de bakıyorum nasıl dokuz gün oluyor bu diye.
Ha.
E, cumartesi, pazartesi.
Anladım.
Yani Kayseri maçı e, kendi saha ve seyircisi önünde Galatasaray için bir fırsat maçına dönüşmek zorunda şu saatten sonra.
O ekstra bir oyuncu alacaklardı. O oyuncu önemli bir oyuncu diyorlar. Eğer ki bakalım ne, neresi için alacak yani. Gerçekten etkili bir oyuncuysa çok farklı bir hale getirebilir Galatasaray takımını. Özellikle Gomis'e de çok katkı yapabilecek bir oyuncu diyorlar. Bakacağım.
Kanat oyuncusu herhalde, öyle mi?
Bilemiyorum. Yani söylemiyorlar. Sır gibi bir şey. Merak ediyorum yani.
Hı.
Eğer ekonomik... Çünkü Diagne'yi niye ayırsın, dışarı koysunlar o zaman?
Şu anda yabancı sayısı on üç mü oldu? on dört mü bir dakika?
Tabii canım. Ya Asonsoa gitti. Luyindama gitti. Yedlin gitti. üç. üç yabancı geldi. Gomis, Bulgar, şey kaleci, Pulgar, kaleci Pena geldi.
Evet.
Evet üç. Diagne de gidince bir kontenjan çıkıyor. O kontenjan da o oyuncu için düşünülüyor. Yani evinde oynayacak Kayseri maçına oyuncuyla oynayacak gibi görünüyor Galatasaray'ın. Ben tabii transferi bitirmeden bitmiş diyemiyorum ama benim duyduğum o.
Salı günü yirmi dörtte bitecek değerli seyirciler ara transfer.
Ha işte salıya kadar alacaklar. yirmi dörde kadar. Bu akşamleyin bunu görürler ve bitirirler diye düşünüyorum.
Ee, aşağı yukarı iki günlük bir süre var.
Evet.
Ee, bakalım yani merakla bekleyeceğiz. Şu son iki gün biraz hareketli geçecek. Maalesef son dönemde bu transfer işi hep son iki üç güne kaldı ya. Özellikle e, Fenerbahçe'de, Galatasaray'da da bu şekilde oldu.
Ha şimdi Avrupa'da dışarıda kalan oyuncular oldu.
Biraz onu Premier Lig'den falan ondan dolayı yapıyorlar.
Oldu. Yani evet, ondan dolayı e, o bir görüşmeleri var.
Bizim tarihler biraz farklı ya onlardan.
Evet. Dolayısıyla
Fırsat transferi yakalamaya çalışıyor bizimkiler.
Evet.
Maddi açıdan.
o fırsat transferi konusunda önemli bir oyuncu görüştüklerini duydum ama bakacağız yani. Gelmeden hiçbir oyuncu için yorum yapmak yanlış olur yani.
Tabii, tabii. Tabii. Gelip bir de oynaması lazım tabii. Pulgar örneğini düşünecek olursak.
Hemen gelip hemen bu hafta Kayseri maçına yetiştirecekler diye düşünüyorum. Yani önümüzdeki Kayseri ile oynanacak maçta Pulgar ilk on birde, Santrfor'da da Gomis olur.
İlk on birde mi olur?
Olur. Gomis olur. Yani Gomis olur. Belki de seyirciyi işte Gomis'i orada oynatarak seyirciyle bütünlük sağlamaya çalışıyorlar. Ee, bugün Gomis tam hazır olmadığı için almamışlar kadroya. Kendi tercihi de öyle. Haftaya hazır olurum demiş. Herhalde fiziksel olarak. Bence o önemli diye düşünüyorum.
Evet, yani iyi kadro yani şimdi.
Haftaya şey de geliyor canım, ona bakarsan. Final bu hafta ne zaman oynanıyor bu? Ee, şey bu akşam işte haftaya da Muhammed Mustafa gelecek o
Bu akşam.
Değil mi?
da.
Baktı zaman.
Bir ara şey yapmaz herhalde. Dinlenme falan gibi.
Yapmaz yapmaz.
Bayağı bir uzun mücadele ettiler çünkü.
E yani e, bir de ara verseler yandı yani kulüpler ya.
Değil mi?
Şimdi kadroyu düşünsene. Gomis, Babel her ne kadar verim yapmasa da şimdi normal Babel gibi oynasa bir kanatta, bir kanatta Kerem, iki tarafı da çalıştıracak. Pulgar'ı da koyduğun zaman iki tane de orta sahada adam var. Onlarda da alternatifin bol. Hakikaten bol. Yani Romenler var, Emre var.
İşte üç yerli, üç yerli elini kolunu bağlıyor. Kaleci yerli olsaydı sıkıntı olmazdı. Yabancı kaleciyle oynuyorsun. Ömer'i mecbur sol bek oynuyorsun.
E işte yani o
Aslında takım içinden bir sağ bek yaratması lazım.
işte Okan'ı bir şekilde alması lazımdı. Yani esasında o oyuncular
altı milyon lira para istediler ya.
Acaba stoperde Semih oynayabilir mi?
Oynamaz oynamaz. Semih. Olur mu Allah aşkına? Semih'in oynadığı Malatya'nın durumu belli. Sağ.
Sağ bek oynar mı?
Sağ bek oynar da o eski çabuklukta değil. Orada sağ bek oynatacaksın, Alparslan oynatabilirsin.
Değil.
ikisi de oynamaz o.
Ya bana göre oynamaz.
İkisi de oynamaz yani.
Doğru söylüyor yani.
Alparslan'ın içinde bir transfer söylentileri vardı ama.
E gidebilir. Onlar şeyi istemişlerdi. Olmadı o transfer. Cebrail'i Altay'dan.
Hmm.
Ama olmadı. Altay'da küme düşme hattında ikinci sondan.
Zor.
Yani Göztepe'yle oynayacağı maç önemli.
Altay. Şimdi Göztepe Altay maçı gerçekten kritik.
Tabii yani Altay kazanmazsa geçmiş olsun.
Ee, Sercan Dikme hazır mı arkadaşlar? Yavaş yavaş. Tamam, hazırlayalım. Ee, İzmir'e de bağlanacağız. İzmir'e de gideceğiz bir İzmir derbisi. Göztepe Altay. Seyirci rekoru hala o maçta mı?
Alt, Altay Göztepe. Hayır, Göztepe Karşıyaka.
Yok karşı. Göztepe karşı.
Ha, Göztepe Karşıyaka'ydı.
Ben maçtaydım.
Tamam.
on birde maça girdim.
Tamam tamam.
Maç saat dörtteydi. on birde statta oldu. Gazeteciydim. Yeni hasta çalışıyordum. seksen bin biletli vardı. Statta en az yüz on bin kişi vardı. Türbünler, şeyler falan. O hiçbir tanesi basamaklar yer yok. Üst üste yan yana seyrediyor. Yalan yüz seksen bin diyorlar ya. O kayıtlı seksen bin. Kayıtsız yüz bin üstü.
Allah.
Maç sıfır sıfır bitti ya.
O zaman biraz daha büyüktü işte Atatürk Stadı bir de.
E tabii canım altmış beş bine inmedi.
Sonra bir şey yaptılar, e, indirdiler araları falan böyle biraz daha e, nasıl söyleyeyim bir nizama soktular, düzene soktular.
İnmedi. seksen bin kişiydi. seksen bin kişi de annemler döneminde ya.
O, o, o sahada sevimsiz bir saha ya. Ben hiç çıkarım sana.
Şey çok uzak.
Çok uzak sahaya.
Onun
E, yani o sıkıntıyı biz şeyde de Olimpiyat, Atatürk Olimpiyat Stadı'nda da yaşıyoruz.
Seyircilerin olduğu yer. Olimp.
İzmir'de de benzer sıkıntı var.
Ha.
O kadar uzak olunca e, o atmosfer, o etki, o ambiyans azalıyor yani.
e vallahi bir şey söyleyeyim. Maçı eğer Barcelona'da tepede seyredersen hiç gitme ya.
üç yüz metre.